Herkese merhaba. Bu videoyu dokuzuncu çekişim. Gerçekten bunun yüzünden. Bunun yüzünden çok havlıyor. Bugünün anlam ve önemi gereği bugün on Kasım. O yüzden çok hüzünlüyüm. İçim deli gibi böyle bir özlemle dolu. Hiçbir şey yapasım yok. Ben de çok biriktirdim Ekim kitaplarını, bir bahaneyle belki onları çekerim dedim. Artık bugün mü yükleyecek gücü bulurum kendimde, yarın mı bilmiyorum ama bakacağız artık ona. Ekim ayında çok güzel kitaplar okudum. Psikoloji kitaplarını ayıklıyorum. Onu önümüzdeki hafta genel böyle psikoloji kitapları başlığı altında anlatmayı düşünüyorum. Okuduğum kitapların birçoğunun bana neler hissetti, daha doğrusu kurguların detayını unuttum. Bu yüzden de unuttukça soğudum ve videoyu çekesim bir türlü gelmedi. Özellikle birkaç kitap affola, yani kendi deneyimlerimi söyleyip geçeceğim. Çok içselleştirememişim demek ki. Ama Miras Allah'tan onlardan biri değil. Miras kitabını aradan kaç sene de geçse, değil mi kızım, bana yaşattıklarını, hissettirdiklerini unutmam. Çünkü çağdaş Norveç, Norveç edebiyatı dili oldukça soğuk ve meseleye uzaktan bakıyor. Ama hikaye bir o kadar sıcak ve hüzünlü. Bir aile hikayesi dört kardeşin etrafında ve anne babanın etrafında dönüyor. Çok tanıdık olan meseleler ama işte anlatımdır, dildir, tekrar tekrar aynı böyle negatif duyguların içine girip çıkmak. Bir de bunu biz psikolojide annenin duygusal yokluğunu okuyorduk. Grupta İlknur Hanım var. O dedi, o kitaptan sonra bu kitabı okursanız çok alakalı birbiriyle diye. Hakikaten biri kurgu, öteki kurgu dışı ama aynı noktaya hizmet ediyor. Neyse, özetle çok çok sevdim. Bu videoda eğer bir iki kitabı not edip alacaksanız onlardan bir tanesinin bu olmasını çok isterim. Güzel, keyifli, su gibi akan bir kitap daha Tanizaki, Bazıları Isırgan Sever. Can Yayınları, Siren Yayınları özellikle arka arkaya çok güzel kitaplar basmaya başladı. Zaten basıyordu da şu son zamanlar çıkardıkları çok dikkatimi çekiyor. Tanizaki'yi de seviyorum. Hem kendi kültürünü anlatıyor, eski yeni çatışmalarını kurgularda mutlaka yediriyor o yazarın kendi meseleleri. Ama bir taraftan da cinsel unsurlar da var. E, haliyle çift hikayeleri, evlilerin hikayeleri, partner hikayeleri çok ön planda. Ben de birey hikayeleri okumayı çok seviyorum. Bunun içinde çiftler de var. İlişki hikayeleri de çok keyifli akıyor benim için. O yüzden Tanizaki benim sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Burada da böyle evliliği çatırdamış, gerçekten monoton bir, bir hal almış bir çiftin girdiği çıkmazı okuyorsunuz. Yine bildiğiniz Tanizaki dilinde. Bence çok keyifliydi. İncecik bir kitap. Yani şöyle göstereyim. Kaç sayfa? iki yüz yirmi sayfa. Ama böyle çok çok hızlı aktı benim için.
Bu kitapta. Freud'un kız kardeşi. Bu kitabı aldım, gördüm. Neden aldım? Bir Avrupa Birliği Edebiyat Ödülü almış. Ve merak ettim nedir bu diye açıkçası. İkincisi Saramago'ya bayağı bir atıf vardı burada. Yazarın dilinin çok kuvvetli ve Saramago'ya çok benzediği söyleniyor. Onunla kıyaslanmış, daha doğrusu benzediği söylenmiyor ama onun gibi çok yönlü diyor. E bir de Freud zaten. E, hikayeyi sevmekle beraber duygusal aile hikayesi, zaten Freud'un hayatını biliyorum ve bununla ilgili daha önce okumalar yaptım. O yüzden tanıdık olduğum meseleler. Bunu da bir kurguyla okumak gayet keyifliydi. Fakat ben Saramago'ya dair hiçbir şey göremedim. Yani teknik anlamda bilmiyorum. Ben, benim okuma meselelerine çok teknik yaklaşmıyorum. Benim işim değil. Ben böyle duygu alırım. Estetik olarak o duygu meselelerini kapmaya çalışan bir okuyucuyum. O kadar. Ya, teknik olarak bu kitabı okuyan varsa beni aydınlatsın. Neresi Saramago hakikaten bilemedim ama hikaye güzel. Naziler şehri kuşatıyor. Freud biliyorsunuz gerçekte de başta bunu çok çok dikkat etmiyor, kale almıyor. Hep bir bastırılacağını düşünüyor. Fakat meseleler çok ciddi boyutlara geliyor. Bu arada bu kitabın anlatıcısı Freud'un kız kardeşi. Abisinden yardım istiyor. Bizi şehirden kaçır, ülkeden kaçır, senin yurt dışı bağlantıların var diye. Freud Nazileri başta görmezden geldiği için ve çok önemli bir şey olduğunu düşünmediği için kardeşlerinin bu teklifini reddediyor. Kardeşleri toplama kampına götürülüyor falan filan. Bunun bu aile hikayesi. Sonu baştan belli aslında hikayenin. Tarihte de belli. Arka kapakta da yazıyor. İlk sayfalardan onu veriyor zaten. Ama devamında onu bilerek okuyorsunuz ve buna rağmen gayet keyifli aktığını söyleyebilirim. He, olmazsa olmaz mutlaka alın, edebi anlamda çok mu öyle böyle? Hayır değil. Ama ne yalan söyleyeyim, bana çok güzel vakit geçirtti. Zaten istediğim de bu. Bartleby ve Şürekası kitabı ölmeden önce okunması gereken bin bir kitap içinde. Biz bunu canım grubumla beraber okuduk. Ekim ayında okuduk. Ben bu kitabı, yani bu kitap çok benim kitabım değil. Beğenmedim ama çok beğendim de diyemem. Yani on üzerinden altı falan verdim kendimce. altı yedi. Niye? Ben Bartleby'nin hikayesini çok sevdim birçok insan gibi. Ve bu kitapta bir roman olduğu için kitaba başlarken hep o kitapla bağlantılı bir şeyler alacağımı, yani özlediğim karakteri hakkında bir şeyler okuyacağımı düşündüm açıkçası. Kitabı da hiç araştırmamışım. Ama bu kitap edebiyattaki Bartleby'leri anlatıyor aslında. Yani bir romandan ziyade deneme gibi bir kurgu dışı, kurgu dışı bir edebiyat metni gibi okudum.
Bütün sayfalar bir yazara veya bir esere atıfta bulunuyor. Başta çok ilgimi çekti. Aa, bu yazar da varmış, bu kitap da varmış, hepsini not ettim falan. Ama artık not et et yani bütün kitabı yazmanız lazım. Bütün mesele o zaten. Bir yerden sonra o da sıktı. Böyle üç sayfa okudum, araya başka kitap aldım. beş sayfa okudum, araya başka bir kitap aldım. Bu kitabı grupta da sevmeyen yok ama çok seven de yok. Hepimiz iyi ki okumuşuz diyoruz. Çünkü edebiyat anlamında, yazarlar anlamında çok güzel, faydalı bilgiler hakikaten kattı. Tek sıkıntısı bazıları gerçek, bazıları kurgu, e, yazar veya eser. Oralarda biraz sıkıntıydı. Yani dönem dönem ya bu yazar kitap var mı yok mu, kurgu mu değil mi, bunun ikileminde kaldım. Genel olarak böyle bir aya yaydım ve çok da keyifli geçmeyen ama bittiğinde iyi ki de okumuşum dediğim, sonuçta bin bir kitap, ben de bu listeyi bitirmeye niyet ettim bir şekilde. Kumdan Yürek, bu da çok sıcak. Nobel ödülü aldı yazar biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda. Abdulrazak Gurnah. Sıcacık bir hikaye, Salim'in hikayesi. Yılını unuttum. Zanz-, bin dokuz yüz altmışların Zanzibar'ından bin dokuz yüz doksanların Londra'sına bir göç hikayesi, bir gurbet hikayesi. Ee, Salim'in çocukluğu, gençliği, yetişkinliği çok çok hüzünlü, çok bizden bir hikaye. Ama sonuna doğru başka bir boyut alıyor, başka kapılar açılıyor. Bir aile meselesinin sırrının ortasında kalıyorsunuz. Tanıdık hisler, tanıdık kültürlerde ben çok sevdim yazarı. Dili de çok rahattı. Devamı hakkında çok bir şey söyleyemiyorum. Tek kitap okuduğum için yazarı çok tanıdığımı düşünmüyorum. Ama vakti gelince, zamanı gelince kesinlikle başka kitaplarını alıp okumak isterim. Bu kitapta tavsiye ettiğim kitaplardan Bir Kadının Portresi, Henry James. Necla Aytür Ünal Aytür çevirisiyle çeviri şahaneydi. Bu kitabı İpek'in, Canım İpek'in grubuyla, Dünya Klasikleri Okuma Kulübü grubuyla beraber okuduk. Benim çok çok sevdiğim dünya klasikleri arasına girdi. Neden girdi? Ben zaten kadın hikayelerini çok severim. Feminist hikayeler okumayı seviyorum. Ama me-, çok hani klasik kadın hikayeleri var edebiyatta. Ya şimdi isim vermeyeyim. X deyince direkt akla gelen falan. Ama ben onları okuduğumda o kadar böyle büyük keyif almadım. Niye isim vermeyeyim? Lince girecek olay ama almadım. Yalan yok. Bazı kadın hikayeleri beni hakikaten hiç etkilemiyor. Evet, önemli eserler, önemli metinler, o dönem için kı-, bakın diyorsunuz, eleştiriyorsunuz. Evet, o dönem için bakıyorum ama o dönem için bakmak zorunda da değilim aslında. Bu dönemden bakıyorum ve şu dönem beni tatmin etmiyor. Ama Isabel beni tamamen tatmin etti. Bütün cümleleri böyle tek tek okudum ve Isabel'e dair bir şeyler aradım okurken hiçbir cümleden kopmadım. Henry James'in kendi hayatında olduğu gibi bir Amerika, Avrupa çatışması, buradaki farkları da anlatıyor alt metinde, bu da güzel. Ama ana hikaye daha romantik, genç ve güzel bir kadının etrafında dönen bir hikaye. Bir aşk hikayesi deyin, bir ayakta kalma deyin, bir döneminin birkaç tık üstünde bir kadın hikayesi deyin. Bilmiyorum, ben çok fazla şekilde konumlandırdım ve sevdim. Yumuşacık, çok tatlı ve su gibi akan bir hikaye oldu benim için. Ve nihayet Canetti'den Körleşme, B T gururla sunar. Bu kitabı ve hayatım boyunca ilk okudum diye çok gururlandığım kitaplardan biri olacak. İşin en güzel kısmı da grupla okuduk. bin bir kitap grubuyla okuduk ve aşık olduğum bir grup. Bunu, bu kitap Kasım ayı konuşamadım. Kasım ayı kitabıydı bu arada fakat ben Ekim'de bitirmiş oldum. O yüzden şimdi anlatıyorum. <laughs> Arkadaşlara ihanet ettim ve erken başladım. İyi ki başlamışım. Bir, üç bölüme ayrılıyor kitap. İkinci bölüm herkes gibi, daha doğrusu birçok insan gibi beni de daha çok zorladı. Kesinlikle okuma anlamında değil ama ilk bölümde o kadar çılgın bir edebiyat çifti karşılıyor ki beni. O kadar sevdim ki onları. İkinci bölümde böyle aradığım ufak bir nokta vardı. Böyle onu çekip almak istedim. Onu bulamadım sadece. Yoksa okuma zorluğundan değil, tamamen hikayenin işleyişinden. Ama üçte yine devleşiyor. Yani bu kitaba da haksızlık yapmayayım şimdi. İki sıkıcıydı falan demek istemiyorum. Sosyal medyada da yazarken mümkün olduğunca kaçtım. Ama evet, nihayetinde iki diğer bölümler gibi rahat akmıyor. Neyse, biz bütün olarak konuştuğumuzda Ahmet Cemal çevirisi de şahaneydi. Kitap çok güzeldi. Üçüncü bölüm zaten benim ağzımı açık bıraktı tabiri caizse. Tek cümleyle tartışmasız. Çok iyiydi. Çok sağlam bir karakter tanıdım. Çok sağlam fikirlere şahit oldum. Ha, şu da var. Kitabın hakkını ne kadar verdim bilmiyorum. Şimdi bu yazarın kurgu dışı kitapları var. Özellikle psikoloji ve kitle meseleleri üzerine bayağı aktif bir yazar. O kitapları okusaydım, o konularda daha donanımlı olsaydım, yazarın fikirlerini bilseydim muhtemelen altta vermek istediği mesaj, muhtemelen değil yüzde yüz altta vermek istediği mesajları, verdiği mesajları çok daha iyi çıkarıp yorumlardım. İşin o kısmı teknik olarak eksik kalmış olabilir ama sırf salt roman olarak bile baktığımda gayet keyifliydi yahu, daha ne olsun. Bu yazardan bunu okudum. Diğer kitaplarını okur muyum bilmiyorum ama iyi ki, iyi ki, iyi ki diyorum ve Mor Etekli Kadın, Can Yayınları.
E, bu da bir feminist hikaye, bir dostluk, e, bir arkadaşlık hikayesi, bir saplantılı bir hikaye aslında. Gizemli bir hikaye. Büyük gizem yok. Ben hani arka kapakta çok çarpıcı, kusursuz, aklınızdan çıkmayacak, sıra dışı falan yazınca ben hikaye boyunca ciddi böyle ağzımı açık bırakacak bir kurgu bekledim. Öyle değil ama zaten incecik, hani kahvemi yaptım, oturdum, içtim, keyifli keyifli okudum, kapattım ve bitti. Su gibi aktı. Ekim ayı dönem dönem moralimi bozdu. Moral olarak düştüğüm zamanlar oldu. O zamanlar ne güzel gitti. Abi kitap bitirdim psikolojisine giriyorum ince kitapta olduğunda. Mesela bu kalınların arasına inceyi sokunca o, o gün, o hafta bir kitap bitmiş oluyor ve beni motive ediyor açıkçası. O anlamda çok işe yaradı. Ee, ama tabii <laughs> sadece o anlamda değil, edebiyat anlamında da iki bin on dokuzda ödül almış ve gayet keyifli. Bundan sonra yazarın başka basılan kitapları, başka çıkan kitaplarını gayet keyifle okuyacağım bir yazar. Ee, neydi? Natsuko Imamura. Evet. Ve son kitabım Koptum, Kara Sevdalılar. Bu video için beni en çok düşündüren kitap bu oldu aslında. Neden biliyor musunuz? Şimdi bir şey itiraf edeceğim. Ben bu kitabı, bu bir itiraf. Biz bunu grupta okuduk bu kitabı. Ee, bu kitabı okurken o ka-, Burcu hep şey der, çok yükseldim der. Hakikaten te-, tam kelime o. O kadar yükseldim ki, o kadar heyecanlandım ki Instagram'da yazdım. O bir yazar daha keşfettim. İşte bir de çok popüler oldu kitap. Eylül Görmüş'le beraber daha böyle e, revaçta, herkesin, herkesin elinde görünce artık biz de bununla ilgili bir grup kurduk. Gruptan öyle bir teklif geldi, hadi okuyalım falan diye. Neyse oraları çok hatırlamıyorum. Okudum. Okurken dediğim gibi işte yazarımı buldum falan diye yükseldim. Sonra kitap bitti. O çok sevdiğim, harika falan dedim. Yarın Savaşta Beni Düşün kitabı da var yazarın. Onu okudum, yarısını okudum, yarım bıraktım. Çünkü bu kitap ben de duygusal anlamda hiçbir etki bırakmamış. Onu anladım. Kitap evet çok güzeldi edebi anlamda ama bittikten sonra kitapla ilgili hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani grubun moderatörü bendim. Grup tartışmasında kitaba bakıyorum, konu neydi hatırlamıyorum. Arka kapağı okuyorum, hiçbir şey çağrıştırmıyor. Aldığım notlara bakıyorum, sıfır yakınlık hissediyorum. Edebiyat anlamında güzel miydi? Güzeldi. Kusursuzdu. Yazarın ismini kapatın, metni verin. Hakikaten esere imzasını katıyor. Ve uzun uzun cümleler, belki onlar beni yordu, bilmiyorum. Edebi anlamda verdiği keyfe, zevke karşılık o anlık olarak çok güzel bir histi. Ama sonrasında kalıcılaşmayınca olmuyor işte.
Ve kendi grubumda, kendi yorum günümde böyle insanlara yukarıdan baktım. Hani bedenim orada ama ruhum başka bir yerde. Bunlar ne konuşuyor acaba der gibi çaktırmamaya çalıştım. E, kitap çok güzeldi evet ama unuttum. Bayağı yani yazdıklarımdan kopya çekerek falan tartışıyorum ki hakikaten cümle cümle okudum. Yani bende herhangi bir sıkıntı yok. Atlamadım, geçmedim. Ben öyle sayfaları geçmem. Dikkatimi dağıtıyorsa hemen bırakırım. Çok zorlamam kendimi falan. Yani hikaye bir kadın bir kafede evli bir çifti izliyor. Onlara çok imreniyor, özeniyor, büzeniyor falan. Sonra bir haber alıyor. Adam öldürülüyor, bir cinayete kurban gidiyor. Onun üzerine bir metin. Metin şahane, verdikleri inanılmaz. Yazarın kafasındaki meseleler çok iyi. Değişik bir beyin. Ama işte ba- bana olma, oldu. Kitap çok çok güzel ama yazara devam etme aşkım yok. Bilmem, çok ikilemdeyim. Bu yorumumdan kitap kötü, yazar kötü falan sakın böyle bir şey çıkmasın. Kitabı çok sevdim. Hatta on üzerinden sekiz mi dokuz mu ne verdim. Ama aklı hitap etti, kalbi hitap etmedi diyeyim, öyle diyeyim. Benden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşürüz inşallah. Hep öyle diyorum. Sonra bir şey çıkıyor ve video koymayabiliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarda beni yalnız bırakmayın lütfen. Kendi kendime konuşmuş olmayayım. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenmeler, onlar bunlar, yorumlar. Çok iyi bakın kendinize. Bay bay.